Kısa film bazen bir dertleşme oluyor, bazen bir deneme oluyor. Bazen bir fikrini slogan gibi, bazen birinin kulağına fısıldamak gibi. Böyle kısa süre içerisinde samimi bir şekilde anlatmanın bir yöntemi. Akbank Kısa Film Festivali çok güzel bir mecra. Benim de ilk kısa filmim Goy Goy burada gösterilmişti. İkinci kısa filmim Zilzal de burada ödül almıştı. Seyircisi çok iyiydi. Biz de öğrenciydik o zaman. Geliyorduk. Bütün filmleri izliyordum ben baştan sona. Hem birbirimizle tanışmak için iyi oluyordu. Hem doğru fiziki şartlarda film sunmak için doğru bir yer oluyordu. Çok da iyi bir ödülü, parasal karşılığı da var. Kısa filmcinin bir sonraki filmini yapabileceği bir parasal destek de sağlıyor. Bu da çok önemli. Zaten yıllarca sürmesi de aynı zamanda kurumsal kimlik altında çok değerliydi. Böyle bir sene olup bir sene olmayan vesaire gibi bir durum yoktu. Yani sürekli güvenli, kaliteli film izlenebilecek bir mecra. Çok barışçıl bir jüri oldu. İnsanlar burada çok filmle alakalı konuştuk. Yani filmlerin nasıl olacağı, keyif aldık bütün seçkiden. Seçki güzeldi. Değişik türlerde örnekler vardı. Yani çoklu disiplinde, yani belgesel, animasyon, kurmacanın bir arada olması ve farklı üsluplarda olması çeşitlilik anlamında, yenilik anlamında güzeldi. Filmleri de beğendik. Çok büyük tartışma yaşanmadı. Gayet uzlaşı içerisinde geçti. Hem süreçten hem izlediklerimizden gayet memnunuz. Ülkemizdeki sinema işte ülkemizin her alanı gibi, futbol nasılsa, <laughs> işte tesisatçılık nasılsa, ticaret nasılsa ülkemizdeki sinema da öyle. Yani insan kalitesi arttıkça sinemanın kalitesi de artar. Biraz maddi dengeler, söylenecek sözleri bazılarını önce söylenmesi, bazılarını sonra söylenmesi anlamında bir denge yaratıyor. Kısa filmde şöyle bir özgürlük oluyor. Maddi riski belli olan bir iş olduğu için daha özgürce bir şey söylenebiliyor. Uzun metrajdaysa bu risklerin maddi değerleri çok arttığı için insanlar bazen çekincelerde bulunabiliyor. Böyle gözünü budaktan ayırmayan, hani riski de alan sinema filmleri yapıldıkça daha da ileriye gidecektir. Ama biz cesur insanlarız, yenilikçi insanlarız. Bence Türk sineması bir şekilde bu içinde bulunduğu şeyi aşacak ve daha iyiye gidecektir.
Festival jürisi olarak toplantımızı yaptık. Değerlendirmeler sonrasında ortak bir seçim de yaptık. Çok çok güzel bir seçkiydi. Çok umut vadeden, çok yetenekli yönetmenler olduğu kanısındayız hep birlikte. Kısa film yapmak bana çok zor geliyor. Bir kısa film, iyi bir kısa film ortaya konması çok meşakkatli bir şey gibi geliyor. Çünkü kısa sürede meselenin en özünü yakalama fikri ve bunu yakaladıktan sonra da o kısıtlı zaman içinde anlatıp karşı tarafa yansıtabilme fikri, bunu becermek çok önemli ve zor geliyor bana. O yüzden bu seçkide böyle filmler gördükçe aslında çok benim kısa filme, oyuncu olarak kısa filme yaklaşımım da bir tık değişti. Aslında bu festival birazcık oyuncu olarak da bana bunu kattı diyebiliriz.
Kısa film aslında benim için böyle bir daha çok böyle bir ihtiyaç, deşarj gibi başlamış bir şey. Ve de böyle ilkokuldan beri, belki ortaokuldan beri bir gün böyle bir şey yapar mıyım acaba dediğim bir deneme ve böyle kendimi ifade etme. Bir nevi hani böyle bir kendimle ilgili böyle bir kahve falı gibi bir şey koyup ortaya dur bakayım ne çıkıyor dediğim bir şeydi. Ondan sonra da bunun böyle bir sektöre giden aslında böyle bir geçiş süreci olabileceğini gördüm. O yüzden kısa filmin bence böyle iki türlü bir yapısı var. Bir, hani uzun metraja giden ve bir mesleğe giden bir şey alanı, hani deneme alanı. Bir yandan da kendi başına da aslında o gittiği yerden bağımsız, kendi başına daha böyle 100 metre koşusu gibi, daha böyle ufak bir şiir gibi, hani bir romana gitmesinden bağımsız kendi başına çok kısaca bir şeyi anlatıp bir ifadeyi anlatma alanı olduğu için böyle bir çift şeyi var. Benim için değeri var. Akbank Kısa Film Festivali de benim ilk kısa filmimin belki de ilk veya ikinci gösterildiği platform. Türkiye'de de dünyada da. O yüzden benim için de kalbimde çok önemli bir yeri var. Ve de ondan sonraki yaptığım hiçbir kısa filmin de kabul etmemesiyle de benim için böyle garip bir soru işareti bir yeri var. İlgiyle, merakla uzaktan takip ettiğim, her sene de böyle bir iki senede bir Akbank Kısa Film Festivali'nden böyle bir film izleyip, bir veya iki film izleyip böyle hoşuma giden, aklımda kalan, başka yönetmenlerle, başka sinemacılarla tanışmama da sebep olan çok güzel bir marka. Bu seneki filmleri açıkçası Gitgide yani şu anda sinemada bir enflasyon yaşadığımız bir dönemde aslında hani talepten daha fazla, çok fazla arz ve kaliteli arz olan bir yerdeyiz gibi düşünüyorum ben. Bu biraz kısa filmlere de yansımış. Çok iyi kısa filmler hakikaten birbirinden çok farklı. Öyle olması çok güzel. Ama bir yandan da genel olarak böyle sürelerin daha çok uzun olduğu, hani 15-20 dakikalarda olduğu ve tavır olarak da %80'inin birbirine çok benzediği bir yerde biraz daha yenilikçi olmasını da bekliyorum diye düşündüm. O yüzden bu sene ödül verdiğimiz filmin de Türkiye'de belki bir ilk ve bütün benzerlerinden çok daha sıyrılmış bir film olması bence çok değerli.